Instagram'dan. Abi Instagram'dan istifa <laughs> etmek nedir ya? Şeyma Subaşı mısın Instagram'dan istifa ediyorsun bir numara? Yani niye Instagram'dan istifa ediyorsun yani?
Ya baba bak sen bence çok Cüneyt çok saçma.
Git, madem istifa ediyorsun delikanlıca git Twitter'dan istifa et yani.
Cüneyt çok saçma, çok saçma bir yere takıyor.
Niye Instagram'dan istifa ediyorsun yani? İkincisi,
Abi istediği yerden eder ya, konu bu mu şimdi? Yani bu Emre şu an Instagram'dan istifa etmiş.
ha bir dakika abi bu ne? Abi Rasim, New York Times'a haber olmuş durumda ya. Sen farkında değilsin olayın abi.
Farkındayım, okuyorum abi.
New York Times, Reuters, millet dalga geçiyor bizde ya.
Tabii ki bir kriz var.
Böyle bir şey normal mi? Sen normal mi karşılıyorsun bu yaşananı?
Abi zaten şu an bütün dünya yani onlar Berat Albayrak'la Galatasaray yer arıyorlar.
Ya ne alakası var?
Abi yer arıyorlar sana bak.
Abi şeyde yani sen gitsen şeyden ne bileyim Trump gitse Instagram'dan istifa etse o da haber yani.
Adidas, Nike, Zara bu grupların tamamı üretimi Türkiye'ye kaydıracak. İçeride yerli hayır şu an öyle değil.
Zaten öyle.
Şu an yine başka yerlerde. Ve pandemi sonrası Türkiye lojistik avantajını öyle bir kullanacak, inanılmaz bir üretim patlaması olacak. Tarımsal üretim patlaması olacak. Göreceksin. Ve yerli markalarımız da bizim büyüyecek. Ama biraz bir meşakkat. Yani doğru. Ama işte o acı reçete gibi yani. Abi acı reçeteyi içmeden bu ekonomi düzelmiyor.
Okey.
Bunda da Berat Albayrak, bunu bir tek Berat Albayrak yapabilir. Onu da sana söyleyeyim. Yani o da çünkü kendi şey bir politikacı olmadığı için. Hani hesap kitap eden Tayyip Erdoğan dedi ya, Tayyip Erdoğan demek Berat Albayrak. Kaderleri ortak.